Şeyda ünlüyle başlayan ek aldığında yumuşamaya uğrayabilecek sözcüklerle bir tablo oluşturmuş ve bulduğu kelimeleri farklı şekillerin içine yazmıştır. Şeyda'nın tablosundan hangi şekil çıkarılırsa tablo doğru olur. Evet, getirelim ekleri. Bebek sözcüğüne i ekini getirdiğimizde sözcüğümüz bebeği şeklinde ifade edilir. K yumuşayıp yumuşak G'ye dönüşür. Işık sözcüğüne I ünlüsünü getirdiğimizde sözcüğümüz ışığı şeklinde ifade edilir. K yumuşayıp yumuşak G'ye dönüşür. Bilek sözcüğüne i ünlüsünü getirdiğimizde sözcüğümüz bileği şeklinde ifade edilir. K ünsüzü yumuşayıp yumuşak G'ye dönüşür. Ünsüz yumuşaması meydana gelir. Yürek sözcüğüne i ekini getirdiğimizde sözcüğümüz yüreği şeklinde ifade edilir. K ünsüz yumuşayıp yumuşak G'ye dönüşür. Çek sözcüğüne i ünlüsünü getirdiğimizde sözcüğümüzde herhangi bir ses olayı meydana gelmez. Sözcük çeki şeklinde ifade edilir. Cevabımız D seçeneğidir. Ben kara gün dostu sanmıştım seni. En acı günlerde terk ettin beni. Bir derdin üstüne bin derdi kattın. Her zaman ağlattın şu gözlerimi. Aşkımız bitecek böyle giderse, bende hiç günah yok, kabahat sende. Bu dizelerdeki ses olayları ve bu olayların görüldüğü sözcük sayısı hangi seçenekte doğru verilmiştir? A. Ünsüz yumuşaması iki, ünsüz benzeşmesi bir. B. Ünsüz yumuşaması üç, ünsüz benzeşmesi dört. C. Ünsüz yumuşaması iki, ünsüz benzeşmesi iki. D. Ünsüz yumuşaması üç, ünsüz benzeşmesi üç. Şimdi ünsüz yumuşaması, ünsüz benzeşmesi nedir? Ünsüz yumuşaması, Türkçe'de P Ç T K sert ünsüzleriyle biten sözcüklerin sonuna ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde sözcüğün sonundaki sert ünsüzler yumuşayıp B C, D G yumuşak G'ye dönüşür. Buna ünsüz yumuşaması denir. Ünsüz benzeşmesi son harfi F S T K, Ç Ş H P sert ünsüzlerinden olan bir kelimeye C D G yumuşak ünsüzleriyle başlayan bir ek geldiğinde ekin başındaki yumuşak ünsüzler sertleşerek Ç, T, K'ye dönüşür. Buna ünsüz benzeşmesi denir. İnceleyelim dizeleri. Ben kara gün dostu sanmıştım seni. Burada yer alan sanmıştım sözcüğündeki ses olayı D'nin T'ye dönüşmesidir. Yani ünsüz benzeşmesidir.
En acı günlerde terk ettin beni. Terk ettin sözcüğünde de ünsüz benzeşmesini görüyoruz. D sertleşip T'ye dönüşmüştür. Bir derdin üstüne bin derdi kattın. Dert sözcüklerinde ünsüz yumuşamasını görüyoruz. T ünsüz yumuşayıp D'ye dönüşmüştür. Kattın sözcüğünde de D'nin sertleşip T'ye dönüştüğünü görüyoruz. Buna da ünsüz benzeşmesi diyoruz. Her zaman ağlattın şu gözlerimi. Ağlattın sözcüğünde de D'nin sertleşip T'ye dönüştüğünü görüyoruz. Buna da ünsüz benzeşmesi diyoruz. Aşkımız bitecek böyle giderse, burada gitmek sözcüğündeki T'nin yumuşayıp D'ye dönüştüğünü görüyoruz. Bende hiç günah yok, kabahat sende. Burada herhangi bir ses olayı gerçekleşmemiştir. Ünsüz benzeşmesi dört tanedir. Ünsüz yumuşaması üç tanedir. Cevabımız B seçeneğidir. Yumuşama, benzeşme, türeme. Şekilde ses olayları kümelerle gösterilmiştir. Çiçek ile gösterilen alana aşağıdaki kelimelerin hangisi yazılabilir? Çiçek ile gösterilen alanda üç ses olayının da gerçekleşmesi gerekiyor. A. Başkanlığın, bakalım. Baş, gan, lık, ın. Şimdi başkan sözcüğünü türetirken G'nin sertleşip K'ye dönüştüğünü görüyoruz. Buna ünsüz benzeşmesi adını veriyoruz. Lığın derken de K'nin yumuşak G'ye dönüştüğünü görüyoruz. Buna da ünsüz yumuşaması adını veriyoruz. Bu sözcük kalp ile gösterilen alana gelebilir. B. Hissettiğim, his, his ve etmek sözcükleri birleşirken S sesi türemiştir. Ünsüz türemesi meydana gelmiştir. Dik derken D'nin sertleşip T'ye dönüştüğünü görüyoruz. Buna ünsüz benzeşmesi adını veriyoruz. K'nin yumuşayarak yumuşak G'ye dönüştüğünü görüyoruz. Buna da ünsüz yumuşaması adını veriyoruz. Çiçek olan bölüme hissettiğim sözcüğü gelebilir. C değiştirmiş. Değişmek sözcüğüne dirmiş ekinin getirildiğini görüyoruz. D'nin sertleşip T'ye dönüştüğünü görüyoruz. Buradaki ses olayı sadece ünsüz benzeşmesidir. Bu sözcükte çiçek ile gösterilen alana gelemez. D Saffet'teydi. Saffet sözcüğüne D ekinin getirildiğini görüyoruz. Ancak D'nin sertleşip T'ye dönüştüğünü görüyoruz. Buna da ünsüz benzeşmesi adını veriyoruz. Bu da çiçek ile gösterilen alana gelemez. Cevabımız B seçeneğidir. Bu şiirin kaçıncı dizesinde ses olayı görülen birden fazla sözcük vardır? A bir, B iki, C üç, D dört. İnceleyelim. bir. Küçücüktüm, pembe topumla oynuyordum. Burada küçücüktüm sözcüğündeki ses olaylarını belirtelim. Küçük sözcüğüne cük eki getirilmiş, K ünsüzü düşmüştür. Dolayısıyla ünsüz düşmesi vardır. Bir de ünsüz benzeşmesi vardır. D, T'ye dönüşmüştür. Oynuyordum sözcüğünde de ünlü daralması vardır. Oynamak sözcüğüne yor eki getirilmiştir. A daralıp U'ya dönüşmüştür. Yani bu bölümde birden fazla ses olayı görülmektedir. iki. Sokakta oradan oraya koşuyordum. Burada sokak sözcüğüne getirilen D, T'ye dönüşmüştür. Ünsüz benzeşmesi vardır. üç. Bir rüzgar büyüttü beni. Burada büyütmek sözcüğüne getirilen dü ekindeki D sertleşip T'ye dönüşmüştür. Ünsüz benzeşmesi vardır. dört. Aklım kaldı hala pembe topumda. Burada akıl sözcüğündeki I eki düşmüştür. Ünlü düşmesi vardır. Bir tane ses olayı gerçekleşmiştir. Cevabımız A seçeneğidir. Sonu K T Ç P ile biten bir sözcüğe ünlü ile başlayan bir ek getirildiğinde bu harfler B, D, C, G, yumuşak G'ye dönüşür. Buna benzeşme denir. Son hecesinde I, I, U, Ü bulunan sözcükler ünlü ile başlayan bir ek aldığında çoğunlukla son hecedeki bu ünlü harf düşer. Buna ünlü düşmesi denir. Düz geniş ünlüler olan E ve A ile biten fiillere Y sesiyle başlayan bir ek eklendiğinde sözcüğün sonundaki E, A, I, I, U, Ü'ye dönüşür. Buna daralma denir. Sözcüklerin kök durumunda olmayan bir ünsüz harfin ortaya çıkmasına ünsüz türemesi denir. Ses olaylarını tanımlayan hayvanlardan hangisinin verdiği bilgide yanlışlık yapılmıştır? A. Tavşan, B. Kedi, C. Kaplumbağa, D. Sincap. İncelediğimizde verilen bilgileri tavşanın bilgisinde yanlışlık yapıldığını söyleyebiliriz. Sonu K T Ç P ile biten bir sözcüğe ünlü ile başlayan bir ek getirildiğinde bu harf B, D, C, G yumuşak G'ye dönüşür. Buna benzeşme değil yumuşama denir. Cevabımız A seçeneğidir.
Aşağıdaki alt çizili sözcüklerin hangisinde farklı bir ses olayı vardır? A. Kitaplıkta. Burada ünsüz benzeşmesi vardır. D. T'ye dönüşmüştür. B. Çocukça davranmandan hepimiz usandık. Burada da ünsüz benzeşmesi vardır. C. Ç'ye dönüşmüştür. C. Bu böcekten ne de çokmuş bu bahçede. Burada da ünsüz benzeşmesi vardır. D. T'ye dönüşmüştür. D. Yumruğumu sıkarak ona baktım. Burada ünsüz yumuşaması vardır. K yumuşak G'ye dönüşmüştür. Cevabımız D seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerde alt çizili sözcüklerin hangisinde ünlü düşmesi vardır? A. Yemyeşil bir vadide yol aldık. B. Vaktin nasıl geçtiğini anlamadım. C. Toplantıdan erken ayrıldım. D. Arkadaşlarıma yardımcı olmayı severim. Seçenekleri incelediğimizde vaktin sözcüğünde ünlü düşmesi vardır. Normalde sözcük vakittir. Ünlü ile başlayan bir ek getirilmiştir ve ikinci hecedeki dar ünlü düşmüştür. Cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünlü daralması yoktur? A. Günlerdir adını sayıklıyorum. Burada ünlü daralması vardır. Sayıklamak sözcüğündeki A daralıp I'ya dönüşmüştür. B. Dondurma yiyelim diye tutturdu. Burada da ünlü daralması vardır. Yemek sözcüğündeki E daralıp i'ye dönüşmüştür. C. Rüyalarımda sürekli okulumu görüyorum. Burada ünlü daralması yoktur. D. Gözüm yollarda seni bekliyorum. Burada ünlü daralması vardır. Bekliyorum sözcüğündeki E daralıp i'ye dönüşmüştür. Cevabımız C seçeneğidir.